Olabilir ama benim için gerçekten hayallerimin ötesinde bir yolculuktu. Disney Plus'la olan bu yolculuğumda üzerine bir de MF Yapım'la Asena Hanım'la tanıştıktan sonra gerçekten onun gözüne, ruhuna çok güvendiğim bir yolculuk başlangıcı oldu. Pınar'ın kalemi, Hülya Hoca'nın gerçekten oyunculara karşı yönetim biçimi ve kurduğu dünya ve sonrasında tabii Zerrin Tekindor aramızda değil, burada değil şu anda ama birbirinden değerli oyuncu kadrosuyla çok şey öğrendim. Ne kadar az şey bildiğimi öğrendim aslında. Ne kadar çok şey daha öğreneceğimi keşfettim. Artık gerçekten bizim dizimiz sizlerde. Umarım alnımızın akıyla çıkarız. Tekrar ayaklarınıza sağlık. Hepiniz hoş geldiniz.
Gurur verici işler sıralamasında yerini alacaktır bu iş diye düşünüyorum. Tabii baba rollerinden sıkıldım. Dedim ki böyle değişik bir şey yapayım. Evet. Çok keyifli bir iş oldu kendi adıma. Çok derinlikli bir iş oldu.
Heyecanlıyım. Tek tek bu sahnedeki herkes adına çok gurur duyuyorum ve herkesi gördüğümde tüylerim diken diken oluyor. Çünkü çok büyük bir emek var. Çok teşekkür ediyorum tüm ekibime, senaristimize, yönetmenime, sevgili Asena'ya ve Disney yöneten MF Yapım ve Mehmet Bey, sizlere de iyi seyirler diliyorum.
Öncelikle geldiğiniz için teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Ben de ikinci kısmında bu sezonun dahil olacağım işe. O yüzden çok bir şey söyleyemiyorum karakterimle ilgili fakat çok gurur duyuyorum ben de arkadaşlarımla. Tekrar teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim.
Gerçekten daha fazla vaktinizi almayalım. Gerçekten eğleneceğinize emin olduğumuz bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Ayaklarınıza sağlık.